Merhaba sevgili çocuklar. Ufka Yolculuk 9 İlkokul kategorisi kitabımızdan hazırladığım 4. deneme sınavımızla birlikteyiz. Kağıdınız, kaleminiz hazırsa hemen deneme sınavımıza başlıyoruz. Birinci sorumuz. C vitamini almak isteyen bir kişi hangi gruptaki besinleri tüketmelidir? A. Süt, yumurta, balık. B. Tereyağı, karaciğer, fındık. C. Turunçgiller, domates, yeşil yapraklı sebzeler. İkinci soru. Bir buluşun kime ait olduğunu gösteren resmi belgeye ne ad verilmektedir? A. İcat, B. Patent, C. Keşif. Üçüncü soru. Allah'ın bize verdiği en büyük nimetlerden biri hangisidir? A. Çikolata, B. Mide, C. Akıl. Dördüncü soru. Doğal üretimle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Doğaya ve insan sağlığına uygun olmayan yöntemler kullanılmaz. B. Tarım ilacı ve kimyasal gübre kullanılmaz. C. Diğer yöntemlere göre daha fazla ürün elde edilir. Beşinci sorumuz. Gıdaların mevsimlere göre doğal bir döngüsü vardır. Buna göre domates, mısır, salatalık, patlıcanın doğalı hangi mevsimde yetişir? A. Kışın, B. Yazın, C. Sonbaharda. Altıncı soru. Önce soruyu okuyoruz. Doğal meyve ve sebzelerin birçok faydaları vardır. Yukarıdakilerden hangileri meyve ve sebzelerin faydalarındandır? 1. Hücrelerimizin yenilenmesi. 2. Dokularımızın onarılması. 3. Hastalıklara karşı dayanıksız olunması. 4. Büyüyüp gelişme. A. 1, 2 ve 4. B. 1 ve 3. C. 3 ve 4. Yedinci soru. Helal ve temiz gıdanın ne demek olduğunu nereden öğreniyoruz? A. Ansiklopedilerden, B. Kur'an-ı Kerim'den ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed'den, C. Ders kitaplarından. Sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi sofra adabına uygun bir davranıştır? A. Beğenilmeyen yemeği yememek. B. Doyar doymaz hemen sofradan kalkmak. C. Herkes yemekten çekilmeden sofradan kalkmamak. Dokuzuncu soru. Soruyu okuyalım. Sağlıklı olmak için yukarıdaki maddelerin hangisiyle yapılmış giysileri tercih etmeliyiz? 1. Deri, 2. Pamuk, 3. Yün, 4. Naylon, 5. Keten, 6. Sentetik. A. 2, 4 ve 5, B. 1, 2, 3 ve 5, C. 2, 4, 5 ve 6.
10. soru. Atmosferdeki dengenin bozulması sonucu hangi sorun oluşmuştur? A. Elektromanyetik kirlilik. B. Çevre kirliliği. C. Küresel ısınma. 11. soru. Aşağıdaki davranışlardan hangisi yanlıştır? A. Yüzüstü yatmak. B. Sağ tarafa dönük yatmak. C. Güneşin doğduğu ve battığı saatlerde uyumamak. 12. soru. Denge çalışması yapmak için hangisi daha az etkilidir? A. Tek ayak üzerinde durmak. B. Basketbol oynamak. C. Parmak uçlarında yürümek. 13. soru. Aşağıdakilerden hangisi izcilerin özelliklerinden biri değildir? A. Dürüstlük. B. Korkaklık. C. Yardımseverlik. 14. soru. Aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru bir bilgidir? A. Mevsimleri dışında yetiştirilen bitkiler daha yararlıdır. B. Kışın yaz sebzelerine, yazında kış sebzelerine ihtiyaç duyarız. C. Doğanın döngüsü insanın döngüsüyle uyumlu yaratılmıştır. 15. ve son sorumuz. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Plastik ürünler doğada yüzlerce yıl çözülemezler. B. Doğayı üretirken değil, tüketirken de korumalıyız. C. Doğal sebze ve meyve üretmek doğaya zarar verir. Cevaplarınızı kağıda yazdıysanız buradaki cevap anahtarımızdan karşılaştırıp yanlış sorularınız varsa onları da kontrol edebilirsiniz. Bir dahaki deneme sınavımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.